Merhaba, kanalın ilk videosu olarak dal öğütme makinesini çekimlerini tercih ettim. Çünkü bu makineyi uzun süredir almak istiyorduk. İnternette de çok araştırma yaptım. YouTube videolarını da çoğunu seyrettim. Bu videoları paylaşan insanların hepsine teşekkür ediyorum. Hepsi bir fikir verdi. Bizim kayıtlarımız da belki birilerine bir fikir verir. Bizim zeytinliğimizdeki ağaçlar, mevcut ağaçlar çok büyük gördüğünüz gibi. Çok küçük fidelerimiz de var, fidanlarımız, ama onları burada göremiyorsunuz. Bu Kasım başında, Kasım 24'te hasattan sonra yaptığımız budadığımız dalları ziyan olmasını istemedik. Çok fazla organik madde içerdiği için uzun zamandır onları öğütüp tekrar toprağa karıştırıp kullanmak istiyorduk zaten. En sonunda bu öğütme makinesini aldık. 9 beygir gücünde. Marka model paylaşmıyorum bildiğiniz sebeplerden dolayı ama alış yapmak üzere bir araştırma yaptığınızda zaten karşınıza bir iki marka çıkıyor. Yerli bir marka. Oldukça memnun kaldık. Şimdi ne tür dalları öğütüp ne tür, yani nelere dikkat etmek gerektiğini göstermeye çalıştığım bazı videolar var. Umarım faydalı olur. Mesela şunun gibi uzun ve saçaklı bir dalı çok rahat bir şekilde öğütüyor. Tabii bu arada bizim dallar budamadan çıkan ürünler olduğu için taze. Taze olduğu için daha kolay da öğütüyor olabilir. Buradaki çıkış noktası, yani öğütülmüş ürünleri çıkardığı ağız kısmının boş bırakılması lazım. Orası dolup tıkandığı zaman bu bıçak bölümüne öğüttüğü materyaller kaçıyor. O zaman bıçak da tıkanabiliyor. Bu mesela nispeten eğri bir dal. Ama bunun öğütülmesinde de bir sorun yok. Gayet güzel çekti içine. Bu dala bakalım. Bu dal mesela çatal noktası 3 çatal yapmış ve bitiş noktasına yakın, ucuna yakın. Bunu mesela tam alamadı içine. Çünkü huni şeklinde bıçağa giden alan daraldığı için onu içine çekemiyor. Onu dikkat edip baştan ayırıp vermek lazım. Çıkan atıkların büyüklüğü, parçalanma oranı bu şekilde. Kullanım amacınıza göre değişir ama bizim için çok ideal oldu. Malç yapmak için kullanacağız biz. Kompost için de çok rahat kullanılabilir. Bu tarz dallarda zaten hiç sorun yaşanmıyor. Sorun yaşanan dallar da olacak tabii. Şimdi onu da göstereceğim bir tanesinde. Bu mesela oldukça büyük. Ama yine bunu da rahat bir şekilde öğüttü. Evet, bu da aynı şekilde neredeyse bir dal. Burada şimdi takılacak. Ama buradaki takılma makineden ya da daldan kaynaklı değil, benzinimiz bitmiş. Şimdi ortam sesini veriyorum. Makinenin çıkardığı sese de bakabilirsiniz.
Ya şunu öğütür mü sence? Bu iş çok, çok istediğimiz gibi oldu. Odun parçalarını bu hale getiriyor. Bizim için çok yeterli. Ağaçlarımızın altında sulamanın suyunu, nemini uzun süre koruyacak. Zamanla da çözülecek. 5 santimden çok yapmıyoruz. Zaten 1-2 santim falan malç yapıyorum.
Evet.
O zaman siz de memnun musunuz durumdan? Evet, harika talaşlarımız hazır. <clears throat> Wood chips diyelim. Wood chips yani işte parçalanmış odunlarımız. Çünkü talaşlanabilecek kadar küçük değiller ama kesinlikle kompost olabilecek kadar ideal boyuttalar. Şimdi biraz sevgili bu zor kış şartlarına dayanan limonumuzun altına serpiştirelim biraz. Limonumuz yaşasın istiyoruz çok. Ama Gelibolu'nun kış şartları çetin olabiliyor.
Evet, bugünkü çalışmamızdan bir kesit paylaştım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.